Boş konuşma, sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu. Burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm.
Arkadaşlar, bazılarınız biliyor sabah mevzuyu. Gökhan Yağız kardeşime attıydım ben fotoğraf olarak. Diğerleriniz bilmiyordur tabii ki ama kardeşim sağ olsun bana destek verdi. Verdi yani. Destek oldu anlamında. Ben niye bu kulüpteyim lan? Hangi ara katıldım oğlum ben bu kulübe? Ben şöyle bir şey hatırlamıyorum. Allah'ım. Neyse. Şimdi 13 tane maç hakkımız var. 13'ünü de oynarız büyük ihtimal. Sabahki mevzuda çok destek vardı. Sağ olsun Gökhan Yağız kardeşimiz. Ben arkadaşlar şu anda bir geldi. Takım kuru biz de oynayalım diye alır birileri. Ben takım kurmayı düşünmüyorum. O sabah mevzuya da zaten çok canım sıkkın. Hakkını verdiğimi düşünüyorum. O Gökhan Yağız kardeşimizi zaten sana yapılmış yalnız bize yapılmış hayır. Baba yazıp gönderdi bana. Sağ olsun. Neyse arkadaşlar.
Evet şimdi 7'ye 4, 8'e 4. Evet yeniyoruz.
Yerden bir şut.
Bu videonun ben sahura kadar gitmesini bekliyorum arkadaşlar. O yüzden çok telaşlı olmayın. Sahurda izlersiniz arkadaşlar bu videoyu artık. Ne sahurda ya da yarın falan belki izlersiniz. Ağzının payını verdim aynı dilden konuşarak o gerizekalıya bana bulaşan. Yani oyun oynuyorsan haddini bileceksin değil mi kardeşim? Yenildin diye bana küfür etmek nedir yani oyunda? Değil mi? Bu ağlamak değil de başka nedir yani? Ben ağlarken de küfür etmiyorum ya. Yani. Gökhan Yağız kardeşimiz sağ olsun. Çok destek veriyor son günlerde bize. 2'ye 1. Buna inat kullanmayacağım. Süper gücü. Buna inat kullanmayacağım. Başka kimseye inat değil, buna inat. Bir dakika arkadaşlar. Tabletimi şarja takıyorum şu anda. Şarjda şu anda. Tamam. Ben de sizi bu videoyu izlerken, yani bu video yüklenirken daha doğrusu film izliyor olacağım. Sonra da uyurum herhalde. Ben Ninja Kaplumbağalar filmini izleyeceğim 2014'teki. Neyse arkadaşlar. Yani gene yendiğimiz bir maç. 12'ye 5. Klasik. Evet arkadaşlar, buradan 140 geliyor bize taraftar olarak.
Çarpı 5 buzlanma. O 6300 alırım. Ne oluyor lan? Takım kutusu ödülü. Ha. Allah Allah. Yahu ne zahmet ettiniz be ya. 176 elmas. Vay anasını sayın seyirciler. Şimdi ben buradan bir yüzde kazan yapacağım arkadaşlar. Orada videoyu çekmeyeceğim. Bir tek aldığım ödülleri göreceksiniz. Evet arkadaşlar, aldık 4 elmasımızı. Şimdi 6 zümrüt geliyor. 6 zümrütü de aldık da bu arada sabah aldığım takımdan mı aldım acaba? Bilmiyorum yani. Takım kutusu ödülü geldi ama. 6 zümrüt, 4 elmas. Şimdi de 10 elmasda sıra arkadaşlar. Aldık arkadaşlar 10 elması da. Kostümü de. 2 elmas daha veriyorlar. Alırım tabii ki. Ne demek 2 elmas almak bizim işimiz. Hani çocuklar duymasın da çok şey diyordu ya. Çayır Hüseyin. Dev Ramazan şöleni başlıyor. Ramazan ayına özel muhteşem etkinliklerin ilk ayağı şanına yakışır bir ödülle geliyor. Ödülle başlıyor. Ramazan Hazinesi etkinliğin muhteşem ödülü Sony PlayStation 4 Slim. Bizde de var arkadaşlar. İlk çıkan PS4. Bizde arkadaşlar. Biz ilk çıktığı çağlıydık. Bayağı bir para verdiydik arkadaşlar bu PS4'e. O yüzden benim işim yok arkadaşlar. Tekrar PlayStation 4 almakla. O Slim miydi neydi bilmiyorum ama görseldekine hiç benzemiyor bizimki, alakası bile yok. Neyse. PlayStation 4 Slim 500 GB oyun konsolu. Ama ben gene sizin için okuyacağım arkadaşlar bunu. Bu muhteşem ödülü kazanmak için yapman gereken tek şey kendi seviye aralığında birinci sıraya yerleşmek.
O nasıl olacak? Büyük yarışta geri kalmamak ve mücadele gücün ile her şeyi başarabileceğini göstermek için hemen şimdi maç yapmaya başla. Ramazan ayı boyunca devam edecek etkinliklerimiz hakkında detaylı bilgiler almak için aşağıdaki butona basarak Türkiye'ye özel sosyal medya hesabımızı takip edebilirsin. Ya bırak ya. Abim ben senin sosyal medya hesabını. Umurumda değil. Bu arada arkadaşlar şu sıralar atacağım videoları sahur vaktine yakın bir vakitte yayınlamayı düşünüyorum. Ramazan olduğu için. Ve ben yüklerim. 12 falan gibi çekip sizin elinize geçene kadar zaten sonra olur herhalde. Bazı videoların yüklenmesi uzun sürüyor çünkü. Evet arkadaşlar, 14'e 6 yeniyoruz bu arada. Evet, maç bitti. Evet. Goller geldi. Ama niye 10 diye saydınız? 14'tü ya. Neyse arkadaşlar. Evet, rakibimiz Simpson adlı bir kardeşimiz. Bakalım bizim karaktere dayanabilecek mi? Bu videoyu biraz uzun tutmayı düşünüyorum arkadaşlar bu arada.
Bilmem 40 dakikalık kaydedebilirim. Ama belki kaydedebilirse olur. 5'e 3. 6'ya 3. 7'ye 3. 8'e 3. Derken 7'ye 4 oldu. O attı böyle. 8'e 4 yaptık ama sonunda 9'a 4. 10'a 4. Evet ve cesur yürekli. Beni yeneceğini sanıyorum. Yok yok canım, o iş o kadar kolay değil. O iş sen de kadar kolay değil yani. 11'e 7. 12'ye 7. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir bakalım ne gelecek. Para geldi, iyi oldu ya. Bakalım kaçıncı olduk. Sıralamada. 21. 21 geçiyor mu? Geçiyor. 40'a kadar olanlar düşüyor. Zaten 40'a kadar gerileyeceğini düşünmüyorum ben. Neyse arkadaşlar, 2 dakika verin. Bir dakika arkadaşlar, burada sıradan paket varmış. Vay be koçum benim. Yani bizim bir sürü karakteri geliştirmemiz gerektiği için ben bunu paraya yatırıyorum. Bakalım ne olacak. Evet, 357'den 257'ye düştü. Ama bayağı güzel bütçesi var yani. Gelişmeye aç olanlara harcayacağım ben bunu. Mesela Neymar. Al yavrum sen olsun.
Oho. Çıkır çıkır. Sen de yükseltelim. Neyse kurtulmuş olduk bazılarından. Hangi takıma girsek şimdi? FC bombacılar. Deneyelim burada bir şansımızı. Bunlara da taraftar lazımmış anlaşılan. Biz yardım edelim bir. El atalım şunlara. Arkadaşlar bu arada bu bölümümüzdeki son maç yapalım artık. Yani tüm maçlar benim belleğe yetişmez bence. Benim telefondaki belleğe. O yüzden bu bölümü burada bitireceğiz. Bu son maç. Bu maç bitince bitecek arkadaşlar. Bakalım. Yani başka maç yok. Gerizekalı internet çekmiyor mal.
Girmesi kolay. Girmesi kolay. He. He, gidersin öyle. Geri zekalı. Geri zekalı ya. Vallahi mal. Oğlum bak. Kaşınmayaydın. Ulan bir siktir git. Ben bir yedim. 12 yedim. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. 53.666 taraftarımız var şu anda. Belki bir sonraki videoya 54.000 olur. Bilmiyorum. Kanalıma abone olup video like atıp bir de yorum kısmına yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.